Bir parayı çeksin bakalım ne kadar çekecek diye test ettim. Hani bildirim geliyor, kabul edeceğim ya ilk önce. 100 dolar diyor. İzin versem 100 dolar çekecek. Hadi lan oradan ya. Discord Nitro bitti, daha da yapma. Sunucumun nitrosu da bitecek. Sunucum da boostlu benim. O da bitecek çünkü kimse nitro alamayacağı için kolay kolay basmayacak kimse takviyeyi. Kaldık öyle. 850 kişi attım lan işaretime. Ben şu birden başlayayım. Gariban gariban takılayım orada. Bir yıllık 100 dolar, evet. Çok pahalı arkadaşlar. Kimse almayacağı için Türkiye'den onu bir düşürme yapacaklar. İndirim yaptıklarında ucuz olursa alırım, olmazsa çok da umurumda. Önemli bir şey değil yani. Hocam mağaramdan niye çıktın Twitch'in? Ciddi misin lan sen benim hocam? Gerçi olabilir ya. Normal yani Twitch'in var olduğunu bilmen geç olmuş ama olsun. Normal. Bunu alayım, belki shotgun'da push falan atarız. Şöyle yapayım ya. Hadi. Bilmiyor anne. Lan bu uçaklar niye dibimden geçiyor lan? Nedir bu ses, ne diyorum ya? Sol evden sağa adam koşacak bence. Ben o koşuyu görüp adam vururum diye tahmin ediyorum. Ama 10-15 saniye içinde koşmazsa ben pushlayacağım. Bakın silah yani çok belli değil aslında. Normal her zamanki gibi ya. Sana öyle geliyor bence. Yani ben öyle hissetmedim. Güncelleme notlarımı eklemişlerse öyle bir şey olabilir yani. Ama ben pek hissetmedim öyle bir şey. Sağda sıcak fight varken oraya gideyim ya. Ben 3 Beryl 3 SLR falan çıkardım ya.
Mermim yok ya. Şu bardaki lootlardan bulurum belki. Muhtemelen öldüm. Diyorlar bana. Beyler. Demek öyle olmuş ha. Klibini alsanıza buranın genel olarak. Sığar mı bilmiyorum ama siz alın. <clears throat> Ben başlığa 1vs4 ranked yazdım mı? Hiç hatırlamıyorum. İyi, seni hakime çıkardım, envantere gelmedi. Nasıl iş bu? Gelir gelir. Lobiyi falan baştan yükle. Bir iyicene bak. Belki görmemişsindir. Bunda 4 tane olsa sıkıntı. <laughs> Mermileri çok güzel kullandık yani. Böyle salak salak ölmeyelim, düzgün oyun oynayalım da yani. Keyif alalım. Eyvallah, Allah razı olsun. Met Bey Prime'le ilk ayını kutluyor. Hoş geldin Met Bey. Kesene bereket, sağ olasın.
O kadar fazla hareket etti ki çocuk. Denk getiremedim ya. Tek mi kaldın ya sen? Tek kalmış gibi oynuyor nedense. Buraya basmayın, fullenir zaten canım. İyi geceler, Allah'a emanet. Ya kanka yani bu olacak, anladın mı? Sabahtan da uğraştırıyorsun ya. McLaren nereye Z'ye bastı ya? Yani mouse'u tutuşum bile etkiliyor o kabza muhabbetini. O yüzden insanların kullandığı kabzaları kullanmayın. Kendi sensinize göre bir kabza belirleyin. Antrenman yapın. Alışırsınız zaten. Oyunda adam kalmamış. Bak bu araba yeni patlamış, dumanı var. Beni uzak öldürüyor anasını satayım. Siz değil ki. Bana iki iti de uzak attı.
Patlat kanka arabayı, patlat. Harbiden patlatmaya çalışıyor ya. Yazık ya, zavallı. Adamları uçağa bindirmedim orada, helikoptere. Orada kaldılar. Kaçama işleri güzel oldu. Şimdi vuracağım çünkü. Nerede oğlum bunlar? Allah kafama geldi lan. Kanka bu hile bu arada ya. Böyle bir şey yok. Oğlum o hayırdır lan, kafama gözüme atıyor lan. Bir molotofu da gözüme attı çocuk. Flash'ı da gözüme attı. Adama bak ya. Yersin öyle tuğ tepeyi at aşağı evine sen. İyi ki topladık ya şuradan. Aşağıda bakalım. Arabamız yok ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptığın belli değil. Kit yok. İdareli kullanalım. 6x kullanmayacağım ya. 8 kullanıyorum bu oyun. Elim alışı 8'e. Bunlar tam 4 kişi sanırım. Oğlum niye ikiniz de ayrı yerden gittiniz? İkisi de aynı takım o. Aa, değil mi lan acaba? Değil. Olaya bak. İkisi de ayrı takım. 2, 4, 5, 6, 7. Ha, tamam. Çözüm oluyor. Diğer iki kişi şu tepede. İki sağa giden, iki sola giden. Tek de benim işte. Bugün sizlerle beraber toplama yapıyoruz arkadaşlar. İçeri bir gireceğim ya. Rastgele kalayım. Varsa tabii. Almış çünkü burası. Yarın var mı ya? Bakalım win alabilecek miyiz? Sezonun ilk maçı, ilk 1v4'üm. Win alırız herhalde ya. Benim loot da yapmam lazım aslında birazcık. Şuralarda biraz takılsam nasıl olur? Belki loot bulurum ya. Hiçbir şeyim yok çünkü. Bu şekilde ölürüm. Bunlara bak. Bakarız. Loot buldum, onları alayım bir. Şici bir alayım.
Bu yeterli herhalde ya. Yani yeter. Kask bulsak iyi. Burası lootlanmamıştır. Buradan 2-3 tane kit çıkar şimdi bana. Bir tane bile çıkmadı. Hiç belli olmuyor Ferit. Yani PUBG bu. Weekend'iye getirdi adamlar. Map'i getirdikleri gibi kısa bir sürede e-spora eklediler ki yani map de kötü bir map değil ama. E-spora uygun yapılmış yani. Bu olmadı baba. Sıkıntı yok baba. Ben oraya koşarak push. Aa öldü lan. Babo. Babo öldü babo. Nerede vurdular lan baboyu? Bir numarada falan vurdular sanırım. Şurada vurdular sanırım. Şimdi bana ne lazım olur özellikle? Bunu alayım. Mermi çok da lazım olmaz. Boost alayım biraz. Yeter bu kadar ya. Drop'u alır mı ya onlar? Elde yok ki adamda, util alayım. Oğlum bir HS bir body gitti. Two tap nasıl gitmedi ya? Ay ananızı şimdi. Sanırım o en sağdakiyle arkadaş değilsiniz.
Fuck you, cheater motherfucker.
Ananı sikerim şimdi senin. Lan ne anama küfür ediyorsun lan?
Şey hey. Bir daha anama küfür etmeyin, tamam mı? Anama küfür ederseniz böyle olur. Şerefsizler size. Ha, 1v4 1v4 istediniz. Bu yayının başı alın size 1v4 arkadaşlar. Hem de Ranked'da. Hemen dans edelim. Win dansımızı yapalım. Ne yapalım? Aa, şunu yapalım.